Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle What Art Sıkılon'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ay. Bu arkadaşım bu yok, bu artık Sıkılon değil bu arkadaşım kedi simülasyonu oyununda kaldığımız yerden en iyi şekilde devam ediyoruz. Bugün arkadaşım bahçe bölümündeyiz. O zaman hikaye başlasın. Kedinin hayatı hikayesi. Of. Ama Rus abi günah. Bugün acaba nasıl dağıtma yapsın? Acaba bütün hali nasıl dağıtsam ya? Şaka arkadaşım şaka. Bugün arkadaşım kedi simülatörlü kendimiz oynayacağız. Kedi hayatı başka bir zaman dal çek. Dal çek. Kedi hayatının devamı. Bugün ise tam farklı bir şey yapıyoruz. Şu anda bir tane saniye var. O saniyede bütün harfleri dağıtmamız lazım. Ne? Basıyoruz ve burada bir şey açılıyor. Bize bundan vardı. Ha, bizim kazandığımız bir şey. Bir şey kazandık arkadaşlar. Bunlar ise ya ama ben niye bunların üstüne çıkıyorum? Ya kardeşim ben sizin üstünüze çıkmayacağım böyle. Neyse arkadaşlar biz bence şunları dağıtalım. Ama tatlı kedi simülatörde. Aa, köpek. Köpeğe bile et de seçeceğiz. Etraf dağıtıp. Mesela et nerede abiciğim? Ha burada. Sarılı şeyler de yemesinler. Hı. Şunun eti hemen köpeğe götürelim. Görevlerden birisi bu. Ya basma eti, sağ sol götürüyorum zaten dün akşam baksın. Ha? Ha tamamdır. Şimdi bu adamı kötülemeye başlayabiliriz. Ya helal ve ben buradan niye kalkamıyorum? Hiç mi lan bu? Oha patlattık ya. Bu arada yeni bir ödül daha vardı, elmas.
Ödüllerin hepsi abi niye? Niye elmas değil? Niye elmas değil? Evet, şu anda bu bölüm bitti. Altınlarla bir sonraki bölüm. Bir sonraki bölüm ev bölümü. Abi efsane değil mi? Hadi bakalım bu adam şimdi bu bölümde ne yapacağız? İlk önce saat alalım. Tamam başlıyoruz. 1, 2, do. Do. Çocuk ağlıyor. Ağlama lan. Ağlama. Ağlayadın lan. Ağlama. Arkadaşlar siz görmediniz değil mi? Ben videoyu durdurdum, hemen dağıttım buraları. Allah elmas. Elmas dedi kaldı. Ama adam bu bölümü geçti. Sonraki bölüm of. Burası mı? Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümü bir sonraki videoda oynarız. Umarım arkadaşlar Kedi Simülatörü'nün ikinci bölümünü, yani birinci bölümünü beğenmişsinizdir. Umarım beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like, falınay falınay falına ve dikkat solu.